Kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar, şimdi çok tatlı bir virajdayız. Şöyle yılan gibi S şeklinde bu şekilde devam ediyor. Şimdi e, bilinenin aksine chopper'la virajları almak biraz daha farklıdır diğer motorlardan. Eğer bir Racing, bir Enduro'nun e, viraj dönüşleri nasıl olur gibi bir video izlerseniz bir tık yanılabilirsiniz. Çünkü chopper'ın ağırlık merkezi tam ortadadır. Ters bir V'nin içinde oturuyormuşsunuz gibi düşün. Enduro'da L şeklinde bir e, ağırlık merkezi şurada oturuyormuşsunuz gibi düşün. Racing'de de şu şekilde oturuyorsunuz ama Chopper'da böyle oturuyorsunuz. Bu oturuş şekli virajlarda işleri değiştiriyor. Bir kere viraja girerken e, kritik olan konu şu. Mesela bir araba geliyor karşıdan. Sen motosikletle bu şekilde gidiyorsun. Giderken tam virajı alırken karşında arabayı gördün. Viraj öyle sert bir viraj ki seni dışarıya doğru atmaya başladı. O esnada panik yapıp gözün eğer arabada olursa bil ki o kaza kaçınılmaz. Gözün eğer yolun önünde korkudan asfaltın önüne bakarsan kaza kaçınılmaz. Virajda yapman gereken şu. Viraj alırken ne motorun önüne, ne yola, ne karşıdan gelen arabaya asla bakmıyorsun. Viraj nereye dönüyor? Şu şekilde mi gidiyor viraj? Kafanı oraya, motor böyle gidiyor. Kafanı oraya çeviriyorsun. Eğer kafanı viraja doğru çevirirsen beyin yola odaklanmadığı için çok güzel bir şekilde o virajı alacak. Sen ne kadar hızlı olursan ol, arka teker hafiften kaysa bile sen virajı çok rahat bir şekilde alıp çıkacaksın. Viraja girerken virajın, şöyle viraj olarak düşünelim. Virajın, şu yolu görüyoruz. Arkadaşlar viraja girerken dıştan, bakın karşı tarafın yolundan değil, o beyaz e, çizgilerin dıştan o kenardan viraja doğru girersin. Viraja girerken gazı tamamen değil yüzde yetmiş kısmak zorundasın. Viraja gaz ile girilmez. Virajda gazı kıstın. Virajın iç kısmına doğru tam orta noktasına geldiğinde gazı yüzde elli açarsın ki o seni G kuvvet uygular. Virajdan çok rahat ip gibi çıkmanı sağlar. Gazı verdiğin için viraj şöyle hafiften seni dışarıya doğru çok rahat bir şekilde virajı almanı sağlar. Virajlara dıştan giriyoruz, içten alıyoruz. Tam iç noktasında, orta noktasında gaz veriyoruz. Virajın dışına doğru ip gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Viraja gaz ile girilmez. Virajda asla ve asla arka fren tek başına kullanılmaz. Hatta virajda A B S yoksa fren kullanılmaz. Bir şekilde döneceksin. A B S var ise de ön fren ve arka fren birlikte tutulur. Arka kampana önler diskse asla arka frene basmazsın. Hafif ön fren, çok az arka frene dokunursun. İki taraf disk ise ikisine birden çok hafif bir şekilde yumurta varmış gibi arada dokunabilirsin. Yine söylüyorum, virajı dıştan alıyoruz, içe doğru giriyoruz, dıştan çıkıyoruz arkadaşlar. Chopper'ın virajı birazcık daha farklıdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.